Bu meseleye vehim ve hayalini esas alarak bakan kimseler, buradaki rü'yetten kasıt şudur veya ila rabbiha nazıradan kasıt şudur, intezere rahmetehu vesaire falan bunlardır deyip işin içine kendi tevilini sokarak rü'yet meselesine, bir iman konusu olan rü'yet meselesine bakan kimse kendi vehmiyle bakıyor demek. Bu meseleyi tevil ediyor, kendi sübjektif anlayışı doğrultusunda tevil ediyor demek. Rü'yete iman böyle olmaz. Rü'yetullah'a iman böyle olmaz. Nas'ta nasıl gelmişse bila keyif o şekilde iman etmek lazım. Rü'yetullah hak mıdır? Haktır. Cenab-ı Hakk'ı müminler görecek mi? Görecek. İşte rahmetini bekleyecek. Görmek mümkün değil çünkü Mutezile de bu türlü şeyler yapıyor. Müşebbihe mücessime onu insanların birbirini görmesi ya da mahlukatın görülmesi meselesiyle izah ederken Mutezile de diyor ki aynen bu mantığı kullanarak görülen şey görenin hizasında olur, görüş hizasında olur. Cenab-ı Hak mekandan münezzehtir. O zaman rüyetullah diye bir şey yoktur. Bunlar mecazdır diyor Mutezile. Biri bir tarafta, biri bir tarafta. Dolayısıyla her iki kesimin de rüyetullah konusunda işin hakikatini ıskaladığını söylememiz lazım. Burada kastedilenler teville işi götürmeye çalışanlar Muteziledir. Onların da bu meselede rü'yetullah'a iman diye bir iddiasının olamayacağını, olsa da sahih olmayacağını söylüyor imamlarımız. İzkâne tevilu er-rü'yeti, rü'yetin tevili ve tevilu kullu ma'nen yudafu ile'r-rububiyyeti bi terki tevili ve lüzumi teslim ve aleyhi dinül muslimin. Rü'yet meselesinde asıl olan tevili terk etmektir. Cenab-ı Hakk'ın zat-ı uluhiyetine izafe edilen her manayı tevil etmemektir. Asıl olan budur. Cenab-ı Hakk'ın zatına ilişkin, sıfatlarına ilişkin manaları, nasları tevili terk etmektir. Burada asıl olan teslimiyeti esas almaktır. Müslümanların dini, itikadı bu istikamettedir diyor imamlarımız.